Herkese selam. Yeni serimiz hayırlı olsun. Cehennemin en diplerinde bir hesap buldum. Bunu Challenger'a kasacağız. En tepeye çıkarmaya çalışacağız. En dipten en tepeye yolculuk. Ve sadece K'Sante Sion oynayarak bunu başaracağız. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, ilk maça girdik. Karşımızda Ashe top lane var. Yani nickler gerçekten Elo'yu ele veriyor. Fena komik nickler. Arkadaşlar elimden geldiğince öğretici çekmeye çalışacağım. Yeni sezon hakkında da birazcık bilgi vereyim size. Arkadaşlar artık oyunlar daha hızlı. Minyonlar daha erken geliyor. Şampiyon seçim ekranındaki süreler daha kısa. Bütün kuleler plate veriyor. Toplar 20 level'a kadar çıkıyor. Fena iyi. Gerçi çoğu maçta 20 level görmüyor top laner ama yine de güzel bir özellik. Teleport geliyor bedavadan. Ulan Ashe iyi darladın abi bizi. Demir Elo'da Ashe'e öleceğiz lan. Demir Ashe'e. Fena kayıtladı bizi. Az kalsın da kesiyordu. Ne kadar kötüyüz lan. Kralım az kalsın bizi kesiyordu. Arkadaşlar K'Sante'ye artık ben teleport girmiyorum. Bazı matchup'larda giriyorum. Mesela Camille matchup'ında falan giriyorum. Çok böyle base atacaksam giriyorum. Onun dışında top'ta matchup'a göre spell giriyorum. Mesela Ignite giriyorum. Cannon'lara karşı bitkinlik giriyorum. Beni yoracak char'lara karşı bitkinlik giriyorum. Böyle bir gireyim bu adama. Kesemez bu arada. Bir daha kestik bunu. Bu kim lan? Böyle bir minyonların arkasına kaçış. Artçı şokumuz gelsin. Geldi. Sen de öldün dostum. Hop. Red'imiz oldu. Enayi red'i. Arkadaşlar ben bu seride durmadan video atmayı planlıyorum. Onun dışında kasarken yayında da oynayacağım. Kanalıma gelin, takip edin. Muhtemelen yayında oluruz. Ve bu hesabı kasıyor oluruz. Biraz yaklaşsın, keseceğim. Q'ları biriktirdim. EQ atıyorum. Oo, dodge'ladı lan.
Ben biraz düşük canlı oynamak istiyorum. Vursun bana. 6 olacağım zaten. Bana vurmaya devam et dostum. Şimdi arkadaşlar combo göstereyim size. Adama EW atarken hemen ulti basacağız W'de giderken ve artı şokumuz çalışacak. Bu sayede adama tek atmış olacağız. Şimdi birazcık yaklaşsın yapacağım. Hatta flash dip yapma. Şöyle minyona yaparsam oto atak menzilinden çıktı Q'yu o zaman kullanabilirim. Onun dışında oto atakla kesmek daha kesin oluyor arkadaşlar. Araba minyonu da alsaydık iyiydi. Bu senaryoda çok güçlü olduğumuz için adamı lane'e sokmamamız lazım. Şöyle bir Q atayım çıkıyormuş gibi yapıp. Hemen bir saniye W de mi istedik? Buna ben dive atarım herhalde ya. Adam 19 CS bıraktık. Düşük elo'da Sante oynamak kolay arkadaşlar ama siz benim gibi karakter hakim değilseniz biraz zorlanabilirsiniz ilk başlarda. Bir de matchup'la sıkıntı bizim. Ashe'e karşı biraz daha fazla zorlanabilirsiniz. Bu kim lan? Güzel bir 2v1. Ashe ulti basacak diye W şarjladım da adam ulti basmadı. Bizim de işimize geldi. Kuleye vururken durmadan pırıltınıza bakın arkadaşlar. Pırıltı her geldikçe Q basın. O güzel ulti bastı ha. Eleman. Helal olsun. Burada base atabiliriz. Kanka diyor. Standayken nasıl yetenek kullandın diyor. Dur hemen açıklayalım kardeşime. Kankacığım biraz yaklaşsın. Kafasına vuralım. Q attıktan sonra hemen W şarjlıyorum arkadaşlar fark ettiyseniz. Güzel animasyon iptali oluyor. Okey, flash'ını aldık. Birazdan kesiyoruz. Ultimiz yine geliyor. Girdiğim ürünleri sol alttan görebilirsiniz arkadaşlar. Bak hemen yine W şarjladım. Tak. Adamı yok ettik.
Biraz daha lane'de durabilirim. Ultim var. Ultime güveniyorum. Skarner öldü zaten. Olsa da bir şey fark etmeyecekti. K'Sante'nin ulti formu fena can çalıyor. Ashe AFK kaldı galiba. Kalmamış. Dur. Biraz daha yaklaşsın. Güzelce kestik. Hemen base'imizi koyalım şurada. Oğlum daha demin burada ne yaşandı? Evet arkadaşlar, top lane görevini tamamladık ve teleportumuz geldi. Bu teleport arkadaşlar hızlı bir teleport. Yavaş gitmiyor ama şöyle bir sıkıntı var. Süresi fena uzun. Bir maçta iki kere falan kullanıyorsunuz maksimum. Onun dışında çok kullanamıyorsunuz. Yani iyi zamanda atmaya çalışın. Bir tane hakkınız var gibi düşünebilirsiniz. Ashe nerede? Ashe aşağıdan geliyor. Öyle bir şey yapamazsın ama kanka. Gelemezsin oradan. Q'mu kullanmak istemiyorum. Daha doğrusu artçı şokumu. Ultimi bekliyorum. At Q'nu. Onu da atmadı. Ulan diğer kuleden hit yedik. Onu yemesek belki keserdik. Hatta direkt şuraya geliyorum ben. Attım teleportu. Ultim de geldi.
Paylaştığımız sevdayı unutma. Ama yolundan da dönme.
Arkadan. Hız ver. Ejder fight'ı. Aa, çalmış lan. Karşı takım. CC at, bir şey at. Okey. Base'imizi koyalım.
CC attık adama. Umarım ultisi yoktur. Atmadı. Arkadaşlar durmadan Q'yu atarken W şarjlıyorum. K'Sante'nin en önemli trick'i bu ya da W'de giderken Q atma. Artichoke'un şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Artichoke kombosunun. Artichoke CC atıyor. CC'nizde de biliyorsunuz zırh büyü direnciniz artıyor. Zırh büyü direnciniz arttığı için de Q'nuzun bekleme süresi düşüyor ve hasarı da artıyor. Bu sayede Q'nuz bir daha geliyor ultinizden sonra. Yani düştükten sonra. Vur kuleye. Na vursana. Manyak. Okey, flash'ını aldık. Ya şu itemi deneyemedik. Az daha durmak istiyorum. Adamı kule altından çıkardık. Kanalı söylememek gerekiyordu galiba ya. Saldılar. Geliyorum çocuklar. V tuşuyla teleportumuzu kullandık. Maviyi de alacağız giderken. Teleportla giderken maviyi de aldık. Bunu bilmiyorsanız şu an öğrenmiş oldunuz. Güzel maçtı. Karşı takıma honorlarını yapıştıralım. Ama bu eş atmayacağım ya. Eş çok fazla boş yaptı. Karşı takıma atalım şöyle. Bronz 3 başlattı lan. Çok iyi. Evet, ikinci maça geçtik. Bu sefer karşımızda Garen var. Garen. Garen'e karşı da spell olarak bariyer aldım. Adamın ultisini counterlamak için. Bu maçta bu arada daha deminki kasamadığımız itemi kasacağız. Kullanamadığımız itemi kasacağız. Eminim çok iyi olacaktır Garen'e karşı.
Yani bariyerle birleşince fena bir can yenilemesi olacak. Kuleden bir hit yedik. Böyle ağzımıza sıçtı gerçekten. Adamın pasifini aldım. Q atarak. Can yenileyemesin. Pasifi yine geldi. Yaklaşsın. Arkaya doğru E. Tamam. Adamın E'sini counterladık bu sayede. Okey, W'su da yok. Ya bence Garen'in en OP skill W'su ya. Böyle bir sıvışma olamaz. Hem kalkan kazanıyor hem sıvışma kazanıyor. Yine aldık pasifini. Biraz manamız azaldı ama. Şöyle bir vurayım. Erken basıyorum bariyeri. Okey. Bariyeri erken basmak bu level'larda bayağı iyi olur arkadaşlar. Adamı kesemesek bile lane'i kazanmış oluyoruz. Ne diyor? 6'yı bekle. <laughs> Evladı diyor bize. Bekliyorum kankım. Yazayım şöyle. Kudursun biraz. İkinci item'dan kassak mı? Ne diyorsunuz o item'a? Yok ya, ikinci item'dan Jak'Sho, ondan sonra kasalım. Her zaman Jak'Sho'dan sonra kasmamız gerekecek gibi. Şuraya bir totem atayım. Nehrin hepsini göstersin bize. Okey. Yampiri'yi kesmiş. Minyonlara son vuruş atmaya özen gösteriyorum. Lane adama gitmesin. Kime gireceğim burada? Buradaki 2 minyon bana agro olmasın diye. Ve lane şu an üzerimize gelecek arkadaşlar. Arkadaki 2 minyon ölmeyecek. Ölecekler mi lan yoksa? Şu an ölecekler. Bana vuracak mısınız? Bana kimse vurmuyor. Okey. GGBP diyor. Ne alaka? Gel bir vurayım sana. Kır dodge. At Q'nu. Geriye doğru çıkalım. Tamam. Birazdan 6 olacağız. Şu an beklemiyor bizi. Nice. Şaka işe yaradı. Well played yazalım. Kötüsün kınk. Tabii ki GG olacak yazayım. Biraz kudurtalım şöyle şeyler yazıp. Domanın yoga <laughs> yazmış. Bilen Şako. Böyle çime gir çık yaparak lane donduruyoruz. Ama dikkat edin kule altına gitmesin minyonlar. Durmadan yapmayın bunu. Çok fazla yaparsanız minyonlar kule altına doğru gitmeye başlıyor. Adama vuralım. Bir şey değil mi? Kazanamaz. Birazdan şeyimi de basacağım. Atsın Q'sunu.
Gerek kalmadı. Kulenin hitini W ile hasarını azaltıyorum. Burada deneyelim mi? Bariyerimiz hala var. Adamın ignite'ı varsa biraz yorabilir ama. Belki de keser. Ama denemekte fayda var. Videonun eğlenceli olmasını istiyorum.
Bu sesi iyi bilirim.
Şu an minyon kaçırıyor. Of, saldırımız sayesinde kestik adamı. Kule altından geçer miyim? Ne diyorsunuz?
Olmazdı zaten.
Geçtim. <laughs> Hemen şurada base'imizi koyalım. Kulemize de fena kristaller birikmiş. Garen bir koyacak, iki tane plate alacak. Ya lane zaten bitti. Adama durmadan pushlamak istiyorum. Kule altında biraz darlayalım adamı. Zaten mid'e tıklamış. Gözüküyor şu an. SS vermedim ama gözüküyor zaten. Bunu lane'e sokmak istemiyorum. Böyle bir.
En vahşi canavarlar zamanında insandı.
Okey. Korkuttuk hepsini. Maç sonu vs gel diyor. Gel. Hadi bakalım. Demir adam bizi 1v1 çağırıyor. Biraz korkmadım değil. Garen 4 yaşında yazıyorlar. Ben hiçbir şey yazmıyorum bu arada. Aha, Q'sunu kullandı. Kaçamayacak. Teleportumuz da geldi. Bak fena vuruyoruz ha. Bunu bir daha keseriz. Q stackliyorum. Adama yaklaşıp vuruyormuş gibi yapacağım. W'sunu kullandırtacağım. Kullanmadı. Yaklaşsın minyonlara be. Yaklaşmasını bekliyorum. Yaklaşmıyor. Flash'ını aldık. Sıkıntı yok. Flash'sız bir Garen'i kesmek çok kolay olacak. Oğlum adam sadece chat atıyor.
Kendi minyonumuza E basıp çıktık. Lux'ı ultiyle götürmek istiyorum. Şu arkadan yaklaşalım. Sinsi sinsi. Kill benle kalsa daha iyi olacaktı. Gel buraya. GG. Maç bitti. <laughs> FF attılar. Ekle beni Sante yazdı. Hemen bir ekleyelim bakalım. Shaco'ya da honor atıyorum. Noxus kaçağı. Gümüş 2 kardeşimiz. Gel buraya.